Birinci soruda konkav dörtgenlerin alanı bir bölü iki çarpı köşegenin bir tanesi dört, diğer köşegenimiz altı. Köşegenlerin kesiştiği açı da yüz yirmi derece, sinüs yüz yirmidir. Buradan işlemleri yapacak olursak bir bölü iki çarpı dört çarpı altı çarpı sin yüz yirmi de kök üç bölü ikidir. Bu dörtlerle iki gider. Cevap altı kök üç bulunur. C şıkkı. İkinci soruda köşegenler dik kesişiyorsa arkadaşlar alan köşegenlerin çarpımının yarısıdır. Yani beş çarpı altı bölü ikidir. Buradan da on beş bulunur. D şıkkı. Konkav dörtgenlerin alanı bir bölü iki çarpı köşegenlerden bir tanesi dört, diğerisi altı. Köşegenlerin kesiştiği açı yüz otuz beş derece. Sinüs yüz otuz beştir. İşlemleri yapacak olursak bir bölü iki çarpı dört çarpı altı çarpı sin yüz otuz beş kök iki bölü ikiye eşittir. İkilerle dört sadeleşir. Cevap altı kök iki bulunur. E şıkkı. Konveks dörtgenlerin alanı bir bölü iki çarpı köşegenlerden bir tanesi dörtmüş, diğeri altıymış çarpı köşegenlerin kesiştiği açı da yüz yirmi derece, sin yüz yirmi. İşlemleri yapacak olursak bir bölü iki çarpı dört çarpı altı çarpı sin yüz yirmi kök üç bölü iki eşittir. Bu ikilerle dört gider. Cevap altı kök üç bulunur. D şıkkı. Beşinci soruda köşegenler dik kesişiyorsa alan köşegenlerin çarpımının yarısıdır. Köşegenler beş ve sekizmiş. Bunları çarpıp ikiye bölersek alan yirmi bulunur. E şıkkı. Altıncı soruda konveks dörtgenlerin alanı bir bölü iki çarpı köşegenlerden bir tanesi altı, diğeri beş kök iki çarpı açımızda yüz otuz beş derece. Buradan bir bölü iki çarpı altı çarpı beş kök iki çarpı sin yüz otuz beş de kök iki bölü ikiye eşittir. İşlemleri yapacak olursak kök iki ile kök ikinin çarpımı ikiyi götürür. altı kere beş otuz bölü ikiden de cevap on beş bulunur. D şıkkı.